Acı bir bakış yerleşirse eğer, kirpiğinin ucundan göz bebeğine, her şeyin bedeli var, güzelliğinin de.
Bir gün gelir ödenir öde Firuze.
Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlünde fırtına.
Ben yandıkça bağrımda sönmez ateş. Gece yıldız tenimde gündüz
Firuze, Sen Ağlama, Sevda, Ne Sevdam Bitti, Ne Kavgam, Ünzile ve daha nice böyle unutulmaz şarkı. Her biri hayatımıza dokunan, anılarımızda bir yerde hep sakladığımız özel şarkılar. Hepsi Aysel Gürel'in imzasını taşıyor ve biz onu vefatının yıl dönümünde ve e, her zaman doğum gününde anmaya, e, onun adını ve şarkılarını hep tekrar etmeye devam ediyoruz. iki bin sekiz yılında aramızdan ayrıldı Aysel Gürel ve yaşasaydı doksan üç yaşında olacaktı. Bugün Aysel Gürel'in doğum günü. İyi ki doğmuş, iyi ki bizler onunla birlikte yol almışız. Sevgiyle, saygıyla anıyoruz Aysel Gürel'i.
Eğer kirpiğinin ucundan göz bebeğine, her şeyin bedeli var, güzelliğinin de.
Bir gün gelir ödenir öde Firuze.
Ajandamızdan bir yeni oyunla devam ediyoruz şimdi. Nilgün Belgün'le ona sahnede eşlik eden oyuncu Bekir Aksoy, Kalpten Kalbe adlı oyunlarını Gece Gündüz'e anlattı.
Birisine birisine aşık oldum birisine.
İki oyuncu,
Çok zor şeydir böylesine.
altı karakter,
Bak kapa şu, açma Allah aşkına.
tek perde.
Seveyim seveyim seveyim.
Nilgün Belgün ve Bekir Aksoy'un başrolü paylaştığı üç bölümden oluşan tek perdelik komedi Kalpten Kalbe tiyatro severlerle buluşuyor.
Evleniyorsun, o yüzden heyecanlandım. Şaka yaptım, şaka, tamam.
Peter Kilter'ın yazdığı, Zeynep Anacan'ın Türkçe'ye çevirdiği, Serkan Budak'ın yönettiği oyunda üç farklı kadın erkek ilişkisi eğlenceli bir dille, şarkılar ve danslar eşliğinde anlatılıyor.
Bir taşı sevin yeter.
İnsanların gülmeye ihtiyaçları var. Bu oyunda hem insanları eğlendiriyor, hem kendince kendi hayatlarına döndürüp düşündürüyor. Hem de keyifli bir zaman, bir de umut vaat ediyor oyun. Sevgi ve umut vaat eden her şey şu anda çok geçerli bence. Kendi ülkemizde dahil her şey için. Bütün dünya için de böyle.
Aşık oldum birisine, rastlamak çok zor şeydir böylesine.
İlk karakter mesela çok çekingen, ilk defa biriyle tanışacak, evlenmek istiyor, evlilik adayı bir beyle tanışacak, hiç bilmiyor, çok tedirgin, e, farklı bir rol. İkincisi daha evliliklerde sorunlar yaşayan kadınlardan biri, daha bizden, daha tanıdık. Üçüncü de üç kere evlenmiş, dördüncüsünü yapıyor. Bu da çok yakın bana.
İngiliz yazarın oyunu, Peter Coulter diye bir yazarın oyunu. Zeynep Hanım çevirmiş, Serkan Budak da uyarladı oyunu. Ee, tabii uyarlamalarda şöyle e, tehlikeler de oluyor. Ee, acaba işte orijinaline bağlı kalınacak mı? İşte oradaki kültürle buradaki şey kültür çatışmaları ya da söylemler aynı mıdır diye. Yönetmenimiz çok iyi uyarladı. O anlamda da evet, sorunlar çok ortadan kalktı. Çünkü orijinal tekste baktığında şu anda bizim oynadığımız arasında büyük farklar var.
Sevince tatlı günler, bir kuşu kelebeği,
Kalpten Kalbe Şubat ayı boyunca sahnede olacak.
Sevince güzel, sevince tatlı günler, bir kuşu kelebeği, bir taşı.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı ellinci yıl kutlamaları kapsamında günümüzün önde gelen bale topluluklarından Zürih Balesi'nin Anna Karenina gösterisini İstanbullu sanatseverlerle buluşturmaya hazırlanıyor. Koreograf Christian Spaak imzalı Anna Karenina çoğunlukla neoklasik dansa dayalı koreografisi, gösterişli kostümleri, çağdaş sahne tasarımı, Rahmaninov'dan Lutosławski'ye uzanan müzikleri ve Zürih Balesi dansçılarının performanslarıyla İstanbullu sanatseverlerle buluşacak. yirmi yedi ve yirmi sekiz Haziran'da Zorlu P S M'de sahneye konacak etkinliğin biletleri on dört Şubat itibariyle satışa sunulacak. Oscar'lı oyuncu Halle Berry'nin başrolünde yer aldığı Moonfall vizyona giriyor. Film ayın yörüngeden çıkıp dünyaya çarpmasının nasıl bir felakete yol açabileceğini ve bunu engellemek isteyen eski bir astronotun çabalarını anlatıyor.
July twentieth, nineteen sixty-nine.
Halle Berry, Patrick Wilson, John Bradley, Michael Peña ve Donald Sutherland yüz elli milyon dolar bütçeli Moonfall filminde buluştu.
In school, you were taught that Apollo eleven lost contact with the world.
Moonfall filmi, ayın yörüngesinden çıkarak insanlık için büyük bir tehdide dönüşmesini konu alıyor.
Not true.
They found something on that day
Filmin yapımcıları, iki bin on beş yılında Elon Musk'ın uzaya fırlatılan ancak yeterli yakıt olmadığı için dünyaya geri dönemeyen SpaceX roketinin dört Mart iki bin yirmi ikide Ay'a çarpacağının bir bilgisayar programcısı tarafından tespit
that they kept hidden for fifty years. And now, it's too late to stop.
In breaking news, the governor has just ordered the mass evacuation of the entire West Coast.
edilmesi olayını hatırlattı.
Moving to higher ground is the only possible chance of survival.
Dünya tarihinde ilk kez bir uzay aracının kontrolsüz şekilde Ay'a çarpacağı ve milimetrik de olsa Ay'ın yörüngesini değiştireceği belirtilirken, tüm bu gelişmelerin filmin senaryosuyla olan benzerliğine dikkat çekildi.
This planet has suffered five extinctions.
Yönetmen Roland Emmerich'in iki bin on altı yılından beri hazırlıklarını sürdürdüğü Moonfall'un konsept danışmanlığı NASA'ya ait.
This is going to be the sixth.
Emmerich, filmin ortaya çıkış hikayesini gezegenimizi kurtarmak için Ay'a giden karakterlerin yanı sıra geride kalan ve hayatta kalmak için mücadele eden ailelerin de hikayelerinden çok etkilendim sözleriyle anlatıyor.
It's on airplane mode.
Sinemada yeni yerli yapımlarla da devam edelim. Görme engelli bireylerin dünyayı algılayış biçiminin somutlaştırılmasını amaçlayan başrollerinde İrem Helvacıoğlu ve Kerem Bürsin'in yer aldığı Eflatun filminin tanıtımı geliyor şimdi.
Başrollerini İrem Helvacıoğlu ve Kerem Bürsin'in paylaştığı, çekimleri koronavirüs salgını öncesi tamamlanan Eflatun filminin tanıtım videosu yayınlandı.
Bu saat bozulmamış ki.
Kerem Bürsin'in Oflaz, İrem Helvacıoğlu'nun da Eflatun karakterini canlandırdığı film, beş yaşındayken görme yetisini kaybeden, bu süreçte babasının öğrettiği ses ve gölge oyunlarıyla ekolokasyon yöntemini kullanarak hayata tutunan genç bir kadının hikayesini merkeze alıyor.
Belki de biraz küsmüştür. Gitmeyecek Ayhan. Gitmeyecek.
Olaylar, Eflatun'un yağmurlu bir günde kendisine şemsiye emanet ederek giden bir adamın sesine aşık olmasıyla gelişiyor.
Gerçeklerle yüzleşecek.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nden yapım desteği alan filmde V F X, iki D, üç D, özel ses efektleri, reel görüntüler ve animasyonlar bir arada kullanılarak görme engelli bireylerin dünyayı algılayış biçiminin somutlaştırılması amaçlandı.
Gerçeklerle yüzleşecek.
Tam olarak hangi gerçeklerle yüzleşene kadar etmeyi düşünüyorsun?
Ayhan, senin kafandaki
Senaryoyu da kaleme alan Cüneyt Karakuş'un ilk uzun metrajı olan Boğaziçi Film Festivali Bosphorus Film Lab'de C G V Mars Dağıtım Ödülü'ne değer görülen filmin ulusal ve uluslararası festivallere katılması planlanıyor.
Bu saat bozulmamış ki. Belki de biraz küsmüştür. Deniz kabuğu.
Sarı.
Şemsiye.
Son yılların dikkat çeken genç yorumcularından Eda Baba'dan sürpriz bir albüm geldi. Eda Baba her birinin sesi ayrı güzel olan aile üyeleriyle bir aile albümü, bir hatıra albümü yaptı. İşte detayları.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin.
Son yılların dikkat çeken müzisyenlerinden Eda Baba'dan geçtiğimiz günlerde çok tatlı bir albüm geldi. Aile albümü. Adından da anlaşılacağı üzere e, bu albümde Eda ailesinin tüm üyeleriyle, annesiyle, babasıyla, ablası ve erkek kardeşiyle birlikte söylüyor şarkılarını. E, tabii bu albüm içimizi ısıttı, hemen sormak istiyorum. Eda, nasıl doğdu bu fikir? Ailede herkesin e, sesi çok güzeldi, hep böyle büyüdünüz ve bunu bir hatıraya mı dönüştürelim istediniz?
Ee, hem evet, e, çünkü hani şey, bir yandan da buna çok alışkınım. Yani bunun aklıma gelmeme olasılığı da olabilir. Çünkü ben hep zaten evde türküler söylenirdi, öyle büyüdüm falan. Hepsinin sesi çok güzeldir şansıma. Ee, ama ş-, şöyle aslında çıktı, sanırım daha net anlatmam gerekirse. Babam, e, daha da heveslidir hepsine kıyasla. Böyle hani düğünlerde söyler, arkadaş toplantılarında söyler falan. Hani şeyi hatırlıyorum, arayıp böyle Adnancığım bize bir türkü söylesene falan diye telefonlar gelirdi babama. Ben bir doğum günü hediyesi vermek istedim ona. Böyle profesyonel bir kayıt yaparız. Gel bakalım şimdi stüdyoya giriyoruz. Böyle güzel bir kaydımız olsun beraber falan diye böyle hayal etmiştim. Sonra şey oldum yani hepsini niye dahil etmiyorum ve bunu bir albüm olarak başkalarını da niye dinletmiyoruz? Bizim işte kocaman bir hatıra olur diye. Olay buralara kadar geldi. <laughs> Bir albüme dönüştü.
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır, derdimi bilmez. Dumanın savurur, halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Bir yandan da albümün tabii o kayıt sürecini de merak ediyorum. Hani bütün aile bir araya geldiniz ama profesyonel stüdyolara girildi. Hani hem nasıl bir deneyim oldu hem de şimdi dinledikleri zaman nasıl geliyor onların kulağına, nasıl bir hatıra oldu?
Ee, çok heyecanlanıyorlar. İşlerin yani bu kadar ciddileşeceğini bence onlar da tahmin etmiyordu başta. Ama stüdyo ortamına girince, ondan önce de bir, e, evde, e, home stüdyoda böyle hazırlıklar falan başladık. O zaman böyle bir geriliyorlar, heyecanlanıyorlar, ne çıkacak bilmiyorlar falan. Böyle bir değişik bir süreç de hepimiz için. Stüdyoda ama benim de çok yakın arkadaşlarım, hep çalıştığım insanlar. O rahatlığı onlara çok vermeye çalıştık biraz da. Hani çünkü aynı anda klipler de çekiliyor, iyi bir performansı sergilemeye çalışıyorlar falan. Onlar için biraz yorucuydu aslında. Ama biz ortamı böyle onların en rahat edeceği şekle getirmeye çalıştık.
İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla yana
Konser verir miyiz beraber falan. Böyle fikirler çıkıyor aradan. Çok mutlular. Herkes çok mutlu. Telefonları susmuyor. Herkesin böyle eşi dostu falan arıyor. Arkadaşları arıyor. Ee, güzel oldu hepimiz için.
Sen beni sevseydin arar bulurdun, zülfünün teline bağlar.
Sevgili seyircilerimiz, plastik atıklar çocuklar için İstanbul Oyuncak Müzesi'ne giriş bileti oldu. Nasıl oldu derseniz, sanatçı Şevval Konyalı çocukların çizdiği geri dönüşüm yapılan temiz bir gelecek hayalinden ilhamla plastik atıkları kullanarak sıra dışı bir enstalasyona imza attı. dokuz yüz plastik şişeye yeniden hayat veren ve temiz dünyanın üzerinde yeşeren hayatı sembolize eden eser, Kadıköy, Taksim ve Gayrettepe metro istasyonlarından sonra dört Şubat itibariyle İstanbul Oyuncak Müzesi'nde sergilenmeye başladı ve sıfır on beş yaş aralığındaki çocuklar on iki on üç Şubat ve on dokuz yirmi Şubat tarihlerinde bu atık ünitelerine getirecekleri bir plastik atıkla müzeye ücretsiz giriş yapabilecek. İstanbul'da dikkatimizi çeken, ajandamızda öne çıkan sergilerden de bir turla devam ediyoruz şimdi.
Gravürden litografiye, dijital baskıdan serigrafiye uluslararası bir seçki, Edisyon No bir başlığı altında Galeri on bir on yedi'de bir araya geliyor. Sergide Damien Hirst, Salvador Dali gibi uluslararası sanatçılarla Adnan Çoker, Burhan Doğançay, Devrim Erbil gibi yakın kuşak Türk sanatçıları bir araya geliyor. Sergi iki Mart'a kadar ziyaret edilebilir. Ressam Kaan Güner'in çocuk kitapları illüstrasyonlarından oluşan bir seçki Akatlar'da sergilenmeye başladı. Sergi, Güner'in bin dokuz yüz doksan üç iki bin bir yılları arasında resimlediği kitapların illüstrasyonlarından oluşuyor. Hindistan, Bangladeş, Japonya, Çin, Irak gibi çeşitli ülkelerin masallarından altmış eserin yer aldığı sergiyle birlikte çocuklar için resim atölyesi de düzenleniyor. Sergi on üç Şubat'a kadar Akatlar Kültür Merkezi'nde görülebilir.
Dünya klasiklerinden on eser Ankara'da tiyatro severlerle buluşmaya hazırlanıyor. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü Klasikler Haftası kapsamında belirlediği, aralarında Cimri, Vişne Bahçesi, Arzu Tramvayı'nın da olduğu dünya klasiklerini on beş on dokuz Şubat tarihleri arasında başkentlilerin beğenisine sunacak. Bu yıl dokuzuncusu gerçekleştirilecek Ankara Buluşmaları kapsamında on ayrı sahnede toplam elli dört temsil gerçekleştirilecek.
Tiyatro iyi bir şey ya. İnsana iyi geliyor.
Kendine özgü farklı yorumuyla tanıdığımız, takip ettiğimiz sevgili Karsu İstanbul'da sahne alacak. Caz, blues, funk ve elektronik müziği modern soundlarla buluşturan şarkıcı, piyanist ve besteci Karsu, kültür mozaiğini içinde barındıran konserleriyle on yedi Şubat Perşembe akşamı Bostancı Gösteri Merkezi'nde sahne alacak.
Sevgi hak edilir bir zahmet. Verdiğim onca yıla tek istediğim adalet. Kendim gibi sandım seni, fark etmedim ihanet, işaret. Başka yatakta yanlış sabah, bak gerçeğe.
Pek çok kez kapalı gişe oynayan, iki yıl aranın ardından yeniden seyircisiyle buluşmaya hazırlanan Alice müzikalinin prova görüntüleriyle de devam edelim şimdi. yedi, sekiz ve on iki Şubat tarihli ilk üç oyunun biletleri tükenmiş durumda. Müzikalin yeni tarihlerinin biletleri ise satışa çıktı. Serdar Biliş'in yönetmenliği ve Beyhan Murphy'nin koreografisiyle Alice Harikalar Diyarında'nın çağdaş bir uyarlaması olan Alice müzikalinde Serenay Sarıkaya Alice olarak izleyicinin karşısına çıkıyor. Ezgi Mola Kraliçe, Enis Arıkan Tavşan, Şükrü Özyıldız Şapkacı, İbrahim Selim Kral, Merve Dizdarsa Kedi rolüne hayat veriyor. Ajandamızdan diğer başlıklardan bir de haber turu hazırladık. Şimdi haber turu ekrana geliyor ve biz size veda ediyoruz. Yeni günde buluşmak dileğiyle.
Avustralya'da düzenlenen Uluslararası iki bin yirmi bir yılı Manzara Fotoğrafçısı yarışmasında Türkiye'den Aytek Çetin çektiği dört fotoğrafla en iyiler arasına girerek yılın manzara fotoğrafçısı ödülünün sahibi oldu. Profesyonel fotoğrafçılardan oluşan altı kişilik jüri tarafından dört bin beş yüz fotoğrafın değerlendirildiği yarışmada Çetin'in Kapadokya'dan iki, Niğde Aladağlar'dan bir, Gürcistan Dağları'ndan bir olmak üzere dört fotoğrafı da en iyi yüz bir fotoğraf arasına girdi.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin girişindeki duvardan geçen yıl kaldırılan Pablo Picasso'nun dünyaca ünlü savaş karşıtı tablosu Guernica'nın duvar halısı versiyonu, Rockefeller ailesinin eseri geri göndermesinin ardından eski yerine yeniden asıldı. Fransız Jacqueline de la Baume Durbach tarafından dokunan duvar halısı, sahibi Amerikalı iş insanı Nelson Rockefeller tarafından bin dokuz yüz seksen dörtte Birleşmiş Milletler'e ödünç verilmişti. Savaşın vahşetini gözler önüne seren duvar halısı, bin dokuz yüz seksen beş yılından beri Birleşmiş Milletler'de sergileniyordu.
This is it. I'm going into the Ultranet to save my daughter.
Dünyaca ünlü kült çizgi film Simpsonlar kehanetleriyle gündem olmaya devam ediyor. Sanal topluluklardan oluşan bir dünya olarak tanımlanan Metaverse, iddiaya göre iki bin on birde yayınlanan yirmi üçüncü sezon bölümü Holidays of Future Past'te işlendi.
Ignore, ignore, ignore.
Bölümde Lisa Simpson'ın Ultranet içine girdiği görülüyor.
Ooh, Martin Prince is now Marsha Princess?
İnsanların sanal gerçeklik dünyasına oldukça benzeyen sahnelerde sürükleyici bir çevrim içi dünyada etkileşime girdiği anlatılıyor.
No, I've got to find You're still a damn fine search engine. Bingo. Arg.
Hindistan'ın bülbülü olarak tanınan ünlü Hint şarkıcı Lata Mangeshkar doksan iki yaşında hayatını kaybetti. Geçen ay Covid on dokuza yakalanmasının ardından akciğer iltihabıyla hastaneye kaldırılan Mangeshkar, yirmi sekiz günlük mücadelesinin ardından yaşama veda etti. Mangeshkar, henüz on üç yaşındayken bin dokuz yüz kırk ikide başladığı yetmiş yıldan uzun süren kariyeri boyunca otuz altı farklı dilde otuz binden fazla şarkı seslendirdi. Şarkıcı, iki bin birde ülkede sivillere verilen en yüksek onur nişanı Bharat Ratna'ya layık görülmüştü.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.